Mastürbasyon. Sual: İstimna nedir? Cevap: İstimna mastürbasyon demektir. Bu da ne şekilde olursa olsun kendi kendini tatmin ederek orgazma ulaşmak demektir. Bu iş zevk için olursa haramdır. Sükunet bulmak, rahatlamak için olursa caiz, zina tehlikesi olursa vacip olur. Demek ki sırf zevk için mastürbasyon günahtır. Ama insan sıkılmıştır. Erkeklerde olur. Boşalma ihtiyacı duyar. O zaman caiz olur, günah olmaz. Kadın için veya erkek için zina tehlikesi varsa, o zaman mastürbasyon vaciptir. Yani orgazma ulaşıp o sıkıntıdan kurtulmalıdır. Mastürbasyon yapılıp meni gelince gusül gerekir. Orucu da bozar. Kadınlarda meni gelmesi daha zor olur. Meni gelmez de mezi denen akıcı sıvı gelirse gusül gerekmez meni titreyerek gelir, kasılmalar olur. Gelenin mezi mi yoksa meni mi olduğu bu şekilde de anlaşılabilir. Sual, bir erkeğin haramdan korulması için mastürbasyon veya başka ne yapması gerekir? Cevap, böyle bir sebeple mastürbasyon caiz olmaz. Harama bakmamak için en uygun çare namazı doğru kılmaktır. Harama bakmanın zararı bilinmelidir. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir yabancı kadını görüp azabı ilahiden korkarak başını ondan çevirene Allahü Teala ibadetin tadını duyurur. Neresine olursa olsun kadına şehvetle bakanın gözlerine erimiş kurşun dökülecek sonra cehenneme atılacaktır. Avret yerini açana başkasının avret yerine bakana Allah lanet etsin. Sual: İstimna rahatsızlığı gidermek için caiz oluyor. Peki rahatlayınca zevk hasıl olmuyor mu? Cevap, zevk almak için istimna günahtır. Ama çok rahatsız olunca, sakinleşmek için boşalmak günah olmaz. Boşalırken elbette zevk alınır. Zina tehlikesi olunca da öyle. Yani o zaman da zevk alınır. Fakat zina önlenmiş olduğu için günah olmuyor. Dinimiz her kötülüğü önleyici ruhsatlar vermiştir. Sual, sükunet bulmak için istimna caizdir. Sükunet nedir? Cevap, şehvedin giderilmesidir. Sual, kadınların istimna hükmü erkeklerinki gibi midir? Cevap, evet, erkeklerinki gibidir. Sual, mastürbasyon orucu bozar mı? Bozarsa kaza mı, kefaret mi gerekir? Cevap, orucu bozar, sadece kaza gerekir. Bir Ramazan'da iki defa mastürbasyon yapana kefaret de gerekir. Çünkü Ramazan'ın bir gününde kaza gereken bir şey yaparak orucunu bozan kimse, başka gününde de bu şeyi kasıtla yine yaparsa kefaret de gerekir. Sual, mastürbasyonun kimseye zararı olmadığına göre niye haram ki? Cevap, dinimiz bir şeyi haram etmişse haramdır. Haramsa niye haram denmez? Besmelesiz kesilen kuzu eti de haramdır. Mutlaka bir kimseye zarar olması gerekmez mastürbasyonun kendi vücudumuza da zarar verdiği, erken iktidarsızlığa sebep olduğu anlaşılmaktadır. i̇mam Kurtubi Hazretleri buyuruyor ki, Onlar, eşleri ve cariyeleri dışında mahrem yerlerini, zina, livata, muta nikahı, hayvana tecavüz, mastürbasyon gibi meşru olmayan her şeyden korurlar. Doğrusu bunlar, helal olan eşleriyle beraber oldukları için yerilemez, ayıplanmazlar. Şu halde bunun ötesine gitmek isteyen, zina, livata ve mastürbasyon yapan, muvakkat nikah yapan, hayvana tecavüz eden, meşru yolun dışına çıkmakla haddi aşmış olur. Mü'minun Suresi 5-7. Ayetler Bu ayeti kerimeler, medarik tefsirinde de aynı şekilde açıklanmıştır. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Elini nikah eden, yani ne şekilde olursa olsun mastürbasyon yapan lanetlenmiştir.